Bir hadis-i şerif, Hazreti Ali kerramallahu vecehu mübarek ikinci hadisin ravisi de o. Radıyallahu anh ne rivayetler etti Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Yeti alen nâsi zemanun, İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek. Geldi bunlar hepsi ya. Yuktelu fil ulema kema tuktelul kilab, köpek öldürür gibi hoca öldürecekler diyor. Alimler nasıl öldürülecek diyor? Köpekler öldürülür gibi. Ahir zamanda bir alim diyor insanlara nasıl gelecek? Eşek leşinden murdar gelecek. Yanından geçerken burnu tıkayıp kaçar gibi aman böyle bir hoca görmeyeyim diyerekten efendim eline değmeyerek, üstüne değmeyerekten kaçacak. Başıma geldi yani. Ankara'nın garajında indim. Seneler evvel. Adamın birisi bana geçerken değmiş. Kalabalık ya garaj. Bir de baktı ki ben şalvarlı cübbeliyim. Bir çekti elini, yandım diye bağıracak ya. Sanki eşek leşine değdi be. Dedim şu hadis o zamanlarda alimler eşek leşinden murdar gelecek. Kaçacaklar. Ama şimdi alimler derken de bazı alimlere de bayılıyorlar. İşte o bayıldıkları alimlere dikkat. Adam diyor ki hoca dediğim böyle olacak diyor. Aydın, sinek kaydın, efendim yuları boynuna doladın. Böyle olduğun zaman adam beğeniyor. Konuş diyor. Her kanala çık diyor. Ya. Ne zaman ki sakal var, bu sakal ötlerini koparıyor. Bir tutam sakala uyuz oluyorlar. Sakalı hiç sevmiyorlar, hiç. Kısa sakalı yine idare ediyorlar. Bir tutam oldu mu öcü. Biz de uzatıyoruz yani. Bir tutamı da pay bırakıyorum biraz. Hafif pay olsun. Ne yapayım? Çatlasın. Sevmesin beni ya. İstemiyorum. Ben sevilmek istemiyorum ya. Peygamberimin sünnetini sevmeyen beni niye sevsin? Sevmesin. Ben kimseye şirin gözükmek için yaranmıyorum ya. Ben sakalı uzatırım. Sarığı büyütürüm. Azzımu amaimekum. İmam-ı Azam'ın vasiyetinde sarıkları büyük sarın. Hocalara diyor ha, sakın cahiller kocaman sarık sarmayın, ondan sonra gelir size fetva sorarlar. Siz de dersiniz ki ayıp olmasın şimdi, caizdir. Rezil olursunuz Allah'ın huzurunda. Efendi Hazretleri ne buyurdu? Bir tanesi sarmış Halep müftüsü gibi kocaman sarığı. Cahilin biri oturuyor. Dedi ona ki, o da zannetti ki efendi çok beğenecek beni böyle. Dedi ona ki senin sarığın biraz kısa olsun dedi. Sen hoca değilsin.
Ha, sarıklarınızı büyük yapın kime diyor? Alimlere söylüyor. Vessi'u ekmâmekum. Cübbenizin kollarını, yenlerini geniş tutun. Bizim cübbelerin kolu nasıl? Böyle. Niye? Kumaş fazla gelmedi hoş. لِأَلَّا يُسْتَخَفَّ بِالْعِلْمِ وَاَهْلِهِ. Allah'ın dininin ilmine sahip olanlar hafife alınmasın, küçümsenmesin, ilmin vakarı heybeti var. Kimse ona hakaret edemez. Tabi şimdi o zaman sarık cübbe insanlara dur diyordu. Bu adam alim diyordu. Zaten alim olmayanlar da giyemiyordu. O zaman insanların Allah'ın dininin ilmine saygısı vardı. Şimdi ne sarıklıyı tanıyor, ne hocaya saygı gösteriyor. Hiç. Köpek öldürür gibi alim öldürülecek. Allah Allah. Binlerce alim kestiler ya. Binlerce. 100.000'e yaklaştı. Bu kadar alimi öldürdüler. Suçu ne? Bir şey yok. Adam demiş ki, örtünmek Allah'ın emridir demiş. Gavura benzemeyin demiş. Kafir gibi giyinmeyin demiş. Suçu bu. Önce idamına karar veriyor, bilahare davasının görülmesine. Ne demek? Hemen öldürün, ortadan kaldırın diyor. Sonra diyor davasını görüşürüz. Kararlar böyle veriliyor. Erzincan'da Abdullah Efendi Hazretleri Kemahlı. Adamcağızın vefatı geliyor, eceli geliyor, gömülüyor. Gömüldükten sonra bunlar geliyor. Diyor ki idam. Ya adam öldü zaten, gömüldü diyor. Olmaz diyor. Ölüyü çıkarıyor, ölüyü asıyor. Alimleri böyle ezdiler. Çünkü alimleri bitirmezsek İslam'ı bitiremeyiz dediler. Ama bitirdik, bitirdik, bitirdik derken bunlar yine bitti. Elhamdülillah. Ben çocukken cübbe şalvar giyiyordum. Onun için cübbeli demişler bana ya. Yoksa hepinizin cübbesi var. Oradan geçiyorum. Karagümrük'ten aşağı iniyorum. O zaman bir tane cübbeli şalvarlı çocuk yok. Geçiyorum oradan. Kahvede konuşuyorlar. Bunları kestik kestik bitiremedik. Nereden çıktılar diyor. 30 seneden fazla. Kestik kestik bitiremedik. Efendim ama şimdi maşallah her yer çarşaflı doldu, sakallı doldu, cübbeli doldu. Elhamdülillah. Bunlar meğer kol kesiyoruz zannederken sakal kesmişler. Sakal daha gür bitmiş.
Elhamdülillah. Allah Efendi Hazretlerimizi başımızdan eksik. Onun açtığı çığır Efendi babamızdan geliyor. O yol yürüyor. Elhamdülillah. Resulullah'ın sünnetlerini öldüremeyecekler inşallah. Onların derdine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gösteren bir sünnet gözükmesin. Bir sünneti görmeyelim. Ama bir sünneti yaşatacağız inşallah. Bizim zamanımızda bu sünnetler ölmesin.